Bana dediler ki Topkapı'da şehitliğin ortasında kimsesiz cenazelerin kılındığı bir cami var. Şehitliğin ortasında gece kimse gidemiyor oraya. Sarhoşlar, şunlar, bunlar var. Ama o cami boş. Eğer razı olursan o camiyi iste dediler. Kimse gitmiyor oraya. Gidilmez. Bir hali tehlikeli bir yerde. Sarhoşların, şunların, bunların da çevrede cirit attığı yer. Ben dedim ki bu sefer gideceğim ve o camiyi isteyeceğim. Oraya razı oldum. Merdivenlerden çıkarken Ya Rabbi dedim. Ben o camiye razıyım. Yeter ki ben okuma imkanı bulacak kadar bir yerde kalayım. Biz oraya razı olarak zile bastım. Kapıyı açtılar. Hoca efendi gel evladım gel dedi. Değişti ifadesi. Gel gel dedi, şuraya otur şuraya. Önüne oturttu beni. Zile bastı, kapıcı geldi. Şu Süleymaniye Camii'nin kağıtlarını, evrakını getir bakayım dedi, dosyasını. Süleymaniye Camii'nin dosyasını istiyor hoca. Ben ta neyi düşünüyorum? Getirdiler dosyayı, açtı açtı. Evladım, biz koç olacak kuzuyu biliriz. Seni Süleymaniye Camii'ne tayin ediyorum. Hadi git göreve başla. Kayyım Kadir usulü dedi. Şunu çok iyi anladım. Sabredeceksin, bekleyeceksin.
Sebat çok önemli demek.
Ha, sebat, sebat. Bir de mütevazi davranacaksın. Mütevazi yere razı olsan, Topkapı'nın dışındaki o şehitliğin içerisinde kimsesiz camiye, ama Allah Süleymaniye'yi nasip etti bize.